Merhaba arkadaşlar. Bugünlerde birçok danışanımın bana geldiği bir konuyu burada sizinle konuşmak istiyorum. Genelde şöyle diyorlar: hocam kızım lise son sınıfa gidiyor, şimdiye kadar kapalıydı ama şimdi açıldı. İşte oğlum şimdiye kadar namazını kılıyordu ama artık namaz kılmıyor. Evimizde şimdi hiç alkol alan kimse olmadığı halde çocuğum arkadaşlarıyla alkol almış, bu konuda ne yapabilirim? Arkadaşlar şunu söyleyerek başlayayım ki çocuğunuzun bu davranışları birden olmadı. Bu davranışlar sadece bir sonuçtur. Bir ağaç düşünün. Ağaca dışarıdan baktığınız zaman ağacın gövdesini görürsünüz, yapraklarını görürüz, işte dallarını görürüz ama ağacın köklerini göremiyoruz. Halbuki o kökler toprakta ne kadar sağlamsa ağaç yeryüzünde o kadar sağlam durur. Bir insanın kökü de onun çocukluğudur. Çocukluğunda aldığı eğitim, işte öğretim, davranış modelleri her neyse çocuğun bu dünyadaki sergilediği davranışlardır. Çocuğunuzun böyle davranmasına birçok sebep vardır. Birkaç tane sıralayacak olursak, eğer otoriter bir aileyseniz, çocuğunuza hiç söz hakkı vermiyorsanız, sizi eleştirmeye kalktığı zaman onu susturuyorsanız, bu sefer böyle ailelerde büyüyen çocuklar ters kimlik geliştirebiliyor. Yani eğer anne baba abdestli namazlıysa tam ters bir kişilikte olabiliyor. Veya eğer çocuğunuza hiç ilgi göstermediyseniz, sevgi vermediyseniz, çocuk arkadaşlarında sizin göstermediğiniz ilgiyi gördüğü zaman o ilgiyi alabilmek için kendinden ödün verebiliyor. Arkadaşlarının her dediğini yapabiliyor. Veya çocuklar küçükken çok soru sorarlar. Soru sorarak öğrenmek isterler ve bu soru sormaları da aslında o çocuğun çok zeki olduğunu bir şeyidir yani alametidir. Anneler o soru soran çocuğu büyütmek zor olduğu için onu bir an önce susturmak isterler. Eğer çocuğunuz merak edip de size bir şeyler sordu ve onu susturduysanız, siz o an için onu susturmuşsunuzdur ama o merak çocuğun beyninde kalır. Sizden öğrenemediğini sosyal medyadan öğrenir, arkadaşlarından öğrenir ve ileriki yaşlarda öğrendiği, kendince kabul ettiği bir kimlik üzerine kendi kimliğini inşa eder, hayatını böyle devam etmeye karar verir. Siz de anlamazsınız acaba ne oldu da bu çocuk böyle davrandı diye. Arkadaşlar, büyüklerimiz çocuklarında böyle davranışlar ortaya çıktığı zaman ilk önce kendilerini yoklarlarmış. Acaba benim ne hatam oldu da evladım böyle davranıyor diye kendilerindeki bir hata var mı diye bakarlarmış. Ama bana gelen annelerinin birçoğunun tavrı hemen hemen aynı. Beni de rahatsız eden konu bu. Sürekli şöyle diyorlar. Bildiğiniz gibi değil. Bizim sahip olamadığımız imkanlara sahip. Bizim göremediğimiz eğitimi görüyor ama gel davranışına bak. Zamane çocukları, Z kuşağı.
Sayın veliler, anne babalar, siz bu konuda haklı olabilirsiniz. Çocuğunuz sizin görmediği eğitimi alabilir, sizin sahip olamadığınız imkanlara sahip olabilir. Ama sizin zamanınızda kültürel aktarımı aileler yapıyordu. Bir çocuk kalkıyordu, ailesinden görüyordu, çevresinden görüyordu, geleneklerimiz vardı, göreneklerimiz vardı, toplumsal normlarımız vardı. O çevrede o çocuk yetişiyordu. Ama şu an çocuklara kültürel aktarımı medya yapıyor, medya. Bir çocuk yani dünya daha büyümeden bütün dünya kültürüyle tanışıyor. Şimdi bu çocuğun İslam üzerine bir kimlik oluşturması için anne baba çocukla sürekli sohbet içerisinde olacak. Çocuğun sorularını onu ikna edecek şekilde kırmadan, incitmeden cevap verecek. Çocuğu o şekilde yetişecek. Anne babalarının düştüğü hata kendi eski yöntemleriyle yeni sorunlara çözüm aramaları. Çocuklar bir şey soruyor, günah bunu yapma. Çocuklar bunu mesela namaz kıl diyor. Neden kılayım diyor. Kıl işte. Bizim anne babamız bize kıl diyordu. Biz hemen kılıyorduk. Şimdi soruyorsun. Böyle değil. Çocuklara namaz kıl değil de neden namaz kıldığını öğretmemiz gerekiyor. Bir diğer davranış modeli de anne babanın. Bana gelen danışanıma aynı bu şekilde söyledim. Onunla uzun uzun konuştuk ve ona dedim ki davranışlarınızı değiştirmeniz gerekiyor ve bu zamanla düzelir. Zamanla bu kişilik oluştu, zamanla düzelir. Birden düzelmesini beklemeyin. Bana dediği şuydu. Ya hocam bir dua biliyor musun? Söyle okuyayım da hemen iyileşsin. Arkadaşlar kimsenin elinde sihirli bir değnek yok. Dokunduğun zaman iyileşmiyor. Dinimizde duanın çok büyük yeri vardır. Ama sadece kavli dua yeterli değil. Bir insanın fiili duası da yapması gerekir. Harekete geçmesi gerekir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem zamanında bir hanım sahabe devesinin iyileşmesi için ağlayarak dua ediyordu. Ve Peygamber Efendimiz ona duana katran kat dedi. Sonra o hanım sahabe araştırdı. Katranın aslında devesindeki hastalıklara iyi geldiğini öğrendi. Devesine katran sürdü ve devesi iyileşti. Sadece kavli dua ederek çocuklarımızı düzeltemeyiz. Kendi davranışlarımızı da düzeltmemiz gerekir. İbni Haldun'un dediği çok da yerinde bir sözdür. Çocuklarınızı terbiye etmeye uğraşmayın. Siz kendinizi düzeltin. Onlar zaten sizi taklit edecektir. Her şeye rağmen şunu diyorsanız, ben elimden gelen her şeyi yaptım. Yani elimden gelen her şeyi yaptım ama çocuğum yine böyle davranıyor diyorsanız, o zaman ben de size örnek olarak Nuh Aleyhisselam'ı gösteririm. Nuh Aleyhisselam çok iyi babaydı ama oğlu ona inanmadı. Adem Aleyhisselam çok iyi babaydı ama oğlu Kabil katil oldu. Allah bizi evlatlarımızla imtihan etmesin, imtihanlarımızı kolay etsin.